Evet, evet. Dokuzuncu günde iyi pizza, güzel pizza. Başlayalım dokuzuncu gün. Öte yandan pizza filozoflarının Evren Parkı'nda uzun zamandır bir tartışma altın olan gerçekten alınamaz. Ah! <coughs> Sporumuz Kadir'in kilitleri kilidiniz olmasının eşyalarınızı bedavaya dağıtmaktan farkı yok. Her iki durumda da bir kapıları. Astro Peynir uzay istasyonunda geçirdiği altı aylık süren e, e, altı aylık sürenin ardından Pizza Lo iki ekibi dünyaya iniş yaptı. Astronot olsaydım döndüğümde ilk yiyeceğim şey kesinlikle pizza olurdu. İyi pizza, güzel pizza. Daha ikinci gün ama acı bir haber biber acı biber zası sarsılmaz bir kararlılık gösteriyor. Restoran sahibi Mustafa'nın olma isteği pek çok bölge sakinine ilham verdi. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Heh. Ne? Tamam, kalemi getir. <coughs> Selamlar ne na nane Molla Bey. Sosis Festivali'nde dört gün var. Yarı yarıya günün yanında halt yemiş. Ben bütün alet edevatlarımı o leziz sosisleri zapt etmek için getirmiştim bile. Ne yapayım? Değil mi? Ne yapayım? Ya gel buraya. Kalemi alıp gel. Kardeşimin işi yapacak. Haberleri gördün mü? Sıfırla iki gibi dünyadan geri dönmüş. Harika. Ben de büyüyünce en az Cristiano yıldızlar kadar çok gezmeye çıkmak istiyorum. Yeter. Cristiano gel. İstiyorum. Bunun üçüncü uzay görevidir. Vay canına. O benim süper kahramanım ama uzay keşfetmeden önce pizzayı keşfetmem lazım. Saatlerin ötesinde. Haha. Pizzanın da Jüpiter'in etrafındaki uydular gibi dağıtılmış. Sosisli pizza yapmana baş. Sonra başka bir pizzaya da aynı şekilde mantarları ve tamam. Sosis demişti değil mi? Ha? Nasıl? Kalem orada. Tamam boş ver. Kapı kapat kapıyı. Yok yok.
Sosisindeki uydular gibi dağıtılmış sosis. Şimdi her yerine sosis koymaya başlayalım. Heh, mis gibi. Yüzde yüz mutluluğu var lan, çok iyi. Hep yüzde yüz kalıyor. İnşallah karşımıza ayılar basar. Bu pizza o kadar iyi ki bu dünyadan olamaz. Evet. Uzaydaki şeylerle yaptım ben onu. Uzaydaki e, yıldızlarla yaptım. Sonra gelecek hatta toplantısından geliyor. Birlikte E T X R uzaya izlemeye gideceğiz. Ha, güzel. Patlamadan geriye sayım başlıyor. Patlat. Tahıl yok, acı yok. Ne? Yani tahıl şeyler her şeyden istiyorsun. Her şeyden istiyorsun. <coughs> Heh, çok güzel. on numara altı yıldız. Bu ne? Tamam. Onu yapacağım. Bir dakika şuna bakabilir miyim bir? otuz dakika. Heh, çok güzel bir reklama karşılık. Allah öyle. Bir dahaki gün yapacağım. Sucuk ve sosisliğe bayılırım ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum sana. Sucuk ve sosisli. İnşallah iki tane istemiyorum çünkü ben böyle anladım. Sana yanmış pizza veren mi? <coughs> Çıtır kenar yok, pıtır kenar yok, sıtır kenar. Bir şeyden de mutlu olun ben. Ben.
Hadi piş gari ya. Hızlandırabileceğimi biliyorum zaten, merak etme. Bugün yasaklı pizzasını cennetten kovulduğuma de diye ama. Cennetten mi kovuldun sen bu pi? Sadece o var. Bir pizza alabilir miyim? Evet. Peynir. beş T L pizza veriyorum ya. İğrenç. beş T L pizza. Lan iğrenç kesti. Vallahi iğrenç kesti. İyi iş. Taco. Yarı sosisli, yarı zeytinli, yarı sosisli, yarı sosis. Oh, yarı sosis. Yarı zeytin. Yarı sosis, yarı sucuk. Yarı sosis, yarı zeytin, yarı sosis, yarı sucuk. Tamam. Ne demişti? Yarı sosis, yarı mantar. Sen bir sosis manyağısın. Sosis de güzel olur pizzada. Hadi günüm bitecek lan. Bir saat pizza mı hazırlıyorum ben ya? Ne? Sen malsın galiba. Bir tane pizza alabilir miyim lütfen? Bir tane pizza kimse... Tamam. Of. Ya bunu vermedi ya. Çöpe gitti. Lan hayır ya. Vış kayıkçı tayıkçının çöreği. Fış fış kayıkçı. Al. Teşekkür ederim.
on dokuz. Evet, on T L arttı arkadaşlar. Çünkü ben ne yaptım? Reklam izledim. <laughs> iki yüz elli. Oha. Yeni pizzanın birkaç haftadır faaliyette, işte lokal bir bakış. Pizzam yere düştü. üç bölü beş. Bir başka haberimizde evsiz bir adamın pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masalarda kendine ev yapmasından sonra pizzanın popülerliğinin evsizlerin arasında artışı. Oh! Artışta sporumuz Osmanlı sandalyelerinde Osman'ın sandalyelerinde gururumuzu. Yeni bir araştırma makineleri uygulanmasını kullanılan fırıncılar kullanmaya göre çok daha başarılı olduğu ortaya koydu. P H A haberine olarak bu bulgulara katılıyoruz. Biz de ağzınızı büyütmek istiyorsanız uygulamaya... Oh! Bugün Christina yıldızlarına Christi Christina yıldızlar yıldız yıldız tarlasının olağanüstü kariyerini ilham alacağız. Kariyerinde üç yüz ay seyahati, beş uzay yürüyüşü ve uzayda üç yüz altmış beş gün kalmayı sığındırarak yıldızlara uzman hayali kuran herkese ilham oldu. Ulusal, Ma- Ulusal Malzeme Enstitüsü Kadınlar İlgili S T M öğrencilerini kutlamak için özel bir pizza günü düzenleyecek. İyi pizza, güzel pizza. Her yerde yaşatılıyor ve yaşat, yaşat, yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Oh, nefesim bitti ya. Pizza için teşekkür ederim. Annem bana yirmi lira. Ayı. Şşt, gel buraya. Fırıncı astronotlar dünyadaki ilk pizzaları yemek için bir yerden alıyormuş. Ve belki senin uzay temalı pizzalarını hazırladığını duyunca Christina yıldızları buraya, yıldız tarlası buraya gelir olur mu? İyi fikir. Peki uzay temalı bir sipariş düşüneceğim şimdi. Hem buldum. Söyle bakalım. Sosisten göktaşları ve sucuktan asteroidlerle dolu uzayı temsil eden soslu bir ekmek. Ve göktaşları asteroidlerden tamam. Sucuk sosis istiyordu. Sucuk sosis istiyor arkadaşlar. <coughs> İyi başarım.
Çok güzel para katlıyoruz lan. Ne oluyor lan? Bir yeri ziyaret ettim galiba. Ya ben kendim mesaj almayacağım. Çepiş yapma git. Git. Gelsene ya. Hayır. Astronot yemeği video çekiyorum biraz. Sen de şöyle bir şeyler. Çepiş sana kalem ve kağıt getireceğim, bekle.
Doomsday: Last Survivors. Play now.
Fış fış fış. Bu pizza gram atayım bakalım tutacak mı? Umarım kuşlarını bunu görür. Bol şans. Evet, benim pizzamın yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynirsiz ne? Cidden bunu tekrarlayacak mısın? Bir yarısı sadece sos ve peynir. Diğer yarısı da sadece sos ve sucuk. Ok. Al. Geliyor. beş saniye bekle. Ben usta fırıncıyım değil mi Aras?
Yanlış, yanlış seçtim biz.
Evet. Olsun.
Pizza yanlış seçtim.
Şimdi okuyorum. Pizzaya malzemeler eklemekten, ritimden dans etmek istiyorum. Meyveli ve mantarlı pizza. <coughs> Sen bana meyve mantar malzemeleriyle pizza yaparken ben... Tamam. Meyve ne var? Meyve ne bilmiyorum. Meyve neyin içine giriyor bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Vejetaryen pizza, süper pizza ne bilmiyorum. Mantarı ekliyorum, sallıyorum ve Bismillah diyerek fırına atıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Ha. Oha, ilk defa bu kadar para. Aras yüz elli yedi T L'miz var. yüz elli yedi. Bakayım bir dolar mı? Dolarmış. Gel sana yemek.
Beni patlatacak bir pizza tamam. Anlıyorum artık bunların esprilerinden.
He?
Bunların esprilerinden anlıyorum diyorum. Patlıcanlı pizza istiyor. Beni patlatacak bir pizza dedi bana.
Tamam.
<coughs> Bu pizza onu patlatacak.
Ne atamazsın patat patat evet.
Patlıcanlı ya.
Başta şey olsaydı bir tek bu uğraştı. O
Tat Belediyesi nüfus. Ben başkan sen. Anlamadım ne dediğini arkadaşlar.
Bastan dedi bastan.
Başlangıçta büyük meyvenin bir sebze olduğunu düşünmüştüm ama aslında e, bakkaymış. Tahmini peynir bir pizza üzerine koyun. Tamam söyleyeceğim. Bu patlıcan lezzeti bakkayla ipucu. Peki peynirli, patlıcan ve sos. Tamam. Baştan şöyle söylesene ya. Patlıcanlı pizza diyemiyor musun? Sen mal mısın?
Abi. Ben sen ben sen uyurken ben sesimi atamıyordum. Suya içine atamıyordum.
Kapat bir gözünü.
Ama şimdi atıyor.
Şöyle kapat bir. Böyle kapat. Kapat.
Sesim tamam.
Aras bak ne yap biliyor musun? O ben de bazen gözümü açamıyorum. Bak gözünü açamadığında şey yap bak. Gözün böyle kapalı oluyor ya. Bak şu tüyler var ya, onları böyle yap. Şimdi de yap. dokuzda onu güzel gözüküyor.
Yaptım.
Tekrar tekrar yap. Bastırarak yap biraz ya.
Sonra
Keşke pizzasız bir gün geçirebilseydim ama istemiyorum. Mantarlı ve meyveli iki tane pizza.
içinden bir şey çıktı.
Peynirli peynirli olsun abi. Tamam. Oh.
Ne yapıyorsun?
Mantarlı ve peynirli. Mantar ve peynir.
Ya, ya sapı. Abi sapı var.
Ne oldu?
Ayağımı çek. Ayağımı çekiyorum çekiyorum. Suya yayamaya çalışıyor.
<laughs>
Ha, hayır.
Çepiş yapma.
Hı?
Ye. Bu da günün son bir şey.
Beşe
Bu kadar mantarlı olan pizzayı nasıl satabilirim? Sen mantarlı istemedin mi? Sen kendi duyduğunu şey... Seni soracağım. Ay pizza. Evet. Pizza.
Ben soyacakmış. Kilit alacağım. Kilit alacağım. Kilit alacağım. Kilit kilit.
Ne, ne diyor ne oluyor?
elli beş T L. Derdine dermansı bir dermansı bir dermansı bir derman. Oha bugün çok Aras bugün altmış beş T L.
Oha.
Dolar.
Doyar mı?
Kilit alacağım.
Pis.
Fırın düzgün çalışıyor. Anlıyor musunuz? Siz mal mısınız? Ya yükseltmeler, malzemeler. Ben şu şeyi açmak istiyorum. Dolma biber, soğan falan filan.
Atı zaman.
Haberleri okuyorum. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalara evet gösteriyor. Za sözü artık sözlükte ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlığın sözü anlamına değiştirebildi. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni bir araştırma birkaç pizza malzemelerinin kombinasyonunun sağlığımıza yararlı olabileceğini ortaya çıkardı. Oh, sponsorumuz Kadir'in kilitleri siz orada değilken yabancılar dükkanınızda dolaşmasından bıktınız mı? Bugün arayın dem- demosunu yapalım. Christiana Yıldız Tarlası'nın burada Buğday Tarlası İlkokulu'nda öğrencilerine ne en iyi uzay görevi üzerine söyleşi yapacak çocuklar şimdiden astronotları soracakları soruları hazırlamaya. Sırada haberimiz Pizzagram'da kısa bir süre sonra kısa bir süre önce viral olan bir gönderi var. Görünen iki acı biber rası birbirinden eğlenceli ve uzay temalı siparişler hazırlıyormuş. İyi pizza, güzel pizza. Her nerede yaşıyor, yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza.
<laughs>
<laughs> Dün yaptığım pizza programı fena sordu. Bence öyle devam edelim.
Oo. Ne diyor?
Ha. Yaptığım pizzayı internete göndermiş, herkes görmüş.
No.
Harika. Hem nefis.
Oh my God.
Sessiz ol ya. Harika. Hem enfes pizzanı hem de uzay reklamını yapıyorsun. Christian kesinlikle bu arkadaşından fazla duyar. Göreceğiz. Gece gökyüzünde ay gibi beyaz malzemelerle bir pizza yap. Ne? Hamur, sos ve peynir.
O ne oğlum?
Üstünde tüm beyaz malzemeler olsun. Tamam.
Uzay, uzay malzemeleri diyor.
Evet.
Uzay malzemeleri nereden bulayım biz?
Başka beyaz var mı? Yok. Peynir var beyaz. Mantar var bir de. Mantarlı deseniz siz mal mısınız? Uzay balonu. Uzay balonu.
Uzay malzemeleri.
Uzaydan gelen uzaylılarsınız siz büyük ihtimalle.
Bak evde yapmadan.
Bu pizza o kadar iyi ki... Sus ya! Bu pizza o kadar iyi ki bu dünyadan olmaz. Ama of, şu an tek istediğim bu pizzayı yemek. Çok iyi. Bekle Simon. Önce resmini çekmem lazım. Vay canına. İki... E, bu ne lan?
Yusuf abi nerede?
Aras sen şeyi hatırlıyor musun? Biz bu oyunu oynarken hayvan sürüsü <laughs> gelmişti.
Evet. Hayvan siyasi dersi. İşte nasıl yemek istiyor? Nasıl pizza istiyor bilmiyor.
Bak. Sessiz ol. Bak anlatıyorum. İki peynirli pizza. Üstünde karada yürüyen etler hariç her şey olacak. Bir kişilik peynir, mantar, zeytin, patlıcan ve sos. Bir tane de peynir, ma mantar, zeytin ve pa zeytin, patlıcan ve sos. Peynir, sos, mantar, zeytin, patlıcan. Peynir, sos, mantar, zeytin, patlıcan. Peynir, sos, mantar, zeytin, patlıcan. Mantar, zeytin, patlıcan. Mantar, zeytin, patlıcan.
Sessiz sakin oluyor.
Mantar, zeytin.
Susu tettirdi.
İstemiyor sucuk. Patlıcan. Tamam, diğer neydi? Ee, peynir, mantar. Peynir, sos, mantar, zeytin, patlıcan. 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 Peynir, sos, mantar. Aras çabuk bak. Zeytin, patlıcan. Aynısını istiyorum. Sen geride kalmışsın. Ya şu pizzayı şuraya koyarken acaba iki tane mi istedi, ikinci kutu gelecek mi diye bir his var ya, o his. Kaiser abi de bilir belki.
Mustafa abi ben de ikinci pizzadan yiyor.
Bu pizza, bu bir pizza sanırım. Selam, pizzadan nefret ederim. Pizzadan nefret ediyorum. Ne yapayım?
E niye nerede bu dükkana pizza, pizza, pizza sevmediği için?
Bugünkü maçta tuttuğum takım için ticaret yapmak için beni ticaret yapmak beni acıktırdı. İki meyveli pizza almak için geldim de. İki peynirli pizzanın üzerinde elindeki tüm ipucu. Bir kişilik peynir, zeytin, patlıcan ve sos. Bir tane peynir, zeytin, patlıcan ve sos. Peynir, zeytin, patlıcan, sos. Peynir, zeytin, patlıcan, sos. Peynir, zeytin, patlıcan. Peynir, zeytin, patlıcan, sos.
Sos.
Ne kadar oldu videomuz? yirmi beş dakika. Biraz bu son gün olacak.
Hayır.
Videoyu bitireceğim. Birazdan. Ne?
Bir tane daha pizza diyor. Bir tane daha pizza diyor. Sus yani.
Aa, hayır.
Bir daha ilk defa bu oluyor.
Hadi hızlı ol. Müşterim mutsuz olacak. Teşekkürler. Görünmez malzeme bir pizza istiyorum. Tamam.
İlk defa bu adam derdi ya.
Sucuklu istiyor. Yok.
İlk defa ben onu hiç duyamadım. Müşteri falan yoktu.
Sucuklu istiyor bu. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Sucuklu istiyor. Yani öyle istiyordu.
Hadi hızlı olsana adam mısın?
Fena değil ama şehirli kaçmış. Neyse arkadaşlar elimizdeki ile yetinelim. Aa, soğan gelmiş. Bak soğan alabiliyoruz.
Soğana.
Aldım. Tamam.
Oh my god.
Fırını da tamir ettim. Ana sayfa. Evet arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Hadi görüşmek üzere.
Ben öyle mi?
Ya hayır. Daha videoyu kapatmadım. Bay bay.